Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün çok tehlikeli bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün zombilerin mekanını basmaya gidiyoruz. Sizlerle birlikte arkadaşlar. Sizler de bana yardım edeceksiniz. Geçen videoda geldiler, bizim köyümüzü falan bastılar, mahvettiler. Görmüş olduğunuz gibi ortalığı darmadağın ettiler arkadaşlar. Ama ben onların mekanını buldum. Mekanını nerede yaşadıklarını falan keşfettim. Bu videoda sizlerle birlikte gideceğiz. Onların mekanını basacağız. Arkadaşlar videoya başlamadan önce sizlerden ufak bir isteğim var. Bu videoya bir like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Lütfen bildirimleri açıp kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. O güzel yorumlarınızı hepsine böyle teker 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 kalp atıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir Eray'ın yanına bir geçelim. Eray neredesin Eray? Buradayım babacığım. Eray ben gidiyorum. Sen annenin yanında kalacaksın, tamam mı? Nereye gidiyorsun ki babacığım? Eray ben zombilerin mekanını buldum. Ne, zombilerin mekanını mı buldun? Evet ve onların mekanını basacağım. Sen burada duracaksın. Babacığım lütfen beni de al babacığım. Ben de gelmek istiyorum. Eray olmaz oğlum. Tehlikeli, anlamıyor musun? Arkadaşlar Eray'ın gelmesi olmaz. Sizce de doğru değil mi? Eray gelirse başına kötü şeyler gelebilir. Babacığım lütfen geleyim babacığım. Lütfen. Eray olmaz diyorsan olmaz. Burada kalacaksın. Tamam babacığım ama çok dikkatli ol, tamam mı? Tamam evlat, merak etme. Aşkım sen Eray'ın yanında ol. Eray'a göz kulak olursun. Tamam. Tamam hayatım, merak etme, ben Eray'ın yanındayım. Ha, Eray annenin sözünden çıkmıyorsun. Baba lütfen beni de götür ama lütfen. Olmaz diyorum Eray. Tamam baba, kendine dikkat et, seni seviyorum. Ben de seni seviyorum evlat. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şuraya bir kapatalım. Hemen şöyle bir yukarı çıkmam lazım. Eray'ı ikna ettim. Eray'ın gelmesi doğru olmaz arkadaşlar. O daha küçücük bir çocuk, her şeyden çok korkuyor biliyorsunuz. Ne olur ne olmaz diye. Bu arada hala videoya like atmadıysan seni gidi seni. Videoya like atmayı unutma. Şimdi şuradan bir hemen emanetlerimizi alıyoruz arkadaşlar. Giyinelim üstümüzü başımızı. Şu magnum şunu koyalım şöyle, al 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 al. Bütün silahlarımızı alalım. Bunun mermisi bitmiş. Tamamdır. Mermilerim az kısıtlı arkadaşlar. Ama elimden geldiği kadar düzgün bir şekilde çalışmam lazım. Şunu şöyle bir alayım, şuraya koyayım. Tamamdır. Bazukayı en son kullanacağım arkadaşlar. Onların mekanını halletmek için. İlk başta sniper'ımla sizlere onların mekanını göstereyim arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi şurada dev bir tane kule var. İçine hiç gidip bakmadım. Ne var ne yok içinde bilmiyorum. Bakın çok kötü gözüküyor ya. Çok tehlikeli gözüküyor arkadaşlar. Dev gibi devlerin mekanının basmamız lazım. Baksanıza kocaman. Aa arkadaşlar zombileri orada görüyor musunuz? Aha.
Gençler, başka köye gidelim mi artık ya?